Bedri Karaoğlan on sekiz bin dokuz yüz seksende yakalandım. Ee, o dönem yoğun işkencelere maruz kaldık. İşte beni Ergani'de alıp Kurdoğlu'na getirdi, Diyarbakır'da getirdiler. Diyarbakır'da doksan altı gün işkencede kaldım. Yalnız o doksan altı gün sonra doksan altı gün içinde yanımıza birisini öldürdü, Kenan Gürsun arkadaşı. Ondan sonra bizi istikama götürdüler. Bir hafta on gün bekletip tekrar bizi işkenceye aldılar. Mahkemeye çıkarıldım. Mahkemede tutuklandım. Diyarbakır beş nolu zindana götürüldük. O zaman bize iki seçenek sunuyorlardı. Ya banyolu koğuş mu istiyorsunuz, televizyon koğuş mu istiyorsunuz? Hep bilinçli olarak bize söyletiyorlardı. Halbuki ikisi de aynıydı, işkenceydi, zulümdü, açlıktı, susuzluktu, sefaletti. Yani şunu demek istiyorum. Gerçekten evinde, sayvanda, nerede bir cezaevinde uygulanan tüm işkenceler o dönem bizim üzerimize uygulandı. İşkence, her türlü işkence metodu vardı. Kalastan tut, şiş ve büyük sopalar, hatta so sopaların üzerine de yağlı boyayla yandım Allah çetesi, şu bu yağlı boya yazıları yazmışlardı. Çünkü o zaman cezaevinde özel timler de görev yapıyorlardı. Gece, gece olsun, gündüz olsun koğuşlar basılıyordu ve bizi dayakta geçiriyorlardı. Günde sekiz saat de bize yürüyüş yaptırıyorlardı. Sadece dayak atmak için. Yani bu dayak öyle sıradan bir dayak değil. Çok ilkel, çok vahşi, çok acımasız bir dayaktı. Yani o beş yıllık direnişi olmamış olsaydı bugün Kürtler bu seviyeye gelemeyecekti. Eğer bu duruma gelmişse o arkadaşların şehadeti üzerine öyle bir demokratik süreç gündeme getirildi. O zaman bize kart Kürt diyorlardı. Şimdi Kürt diyorlar. Bu da mücadele sonucu mücadele bizi bu dereceye getirdi. Diyarbakır cezaevi beş nolu bizim, bizim için ve Kürtler arasında bir hafızadır aslında. Önemli bir dönüm noktasıdır. Tamam, Kenan Evren ve şurakası diyelim ki Tahsin Şahinkaya üç beş kurmay şeylerinde ceza sözümana verildi ama sonra da mevcut hükümet o cezayı kaldırdı, affedildi yani. Zaman aşımı adı altında kaldırıldı yani. Birey değil, devlet politikasıydı. Fakat gerçekten gördüğümüz işkenceler, kötü muameleler, ne bileyim. Şimdi hep, hepimiz yani yarım yamalak insan olmuşuz. Ha bu konuda devlet Bize yönelik bir adım atmadı yani. Ama bunu, her gün bunu düşünüyoruz, hafızamıza canlı tutuyoruz yani. Hani o dönemki yapılan işkenceler bazen rüyalarımıza bile geliyor yani. Ben bazen diyorum ki, şimdi anlatıyorsun insana, insanlar hiç oralı olmuyor. Anlatabildim mi? Yani insanlar oralı olmuyor ve ben anlattığım zaman insanlar dinlemeyince çok da ağrıma gidiyor, zoruma gidiyor. İlla herkesin orada yaşaması gerekmiyordu. Artık biz Kürtler gerçekten savaşta bıkmışız yani. Bir an, bir an önce bu Kürt sorunu çözülmesini istiyorum. Herkes kendi rengiyle, kendi diliyle, kendi kültürüyle demokratik bir ortamda yaşamasını istiyorum. Ve bir an önce barış bu topraklara gelmesini canı gönülden isterim. Gönül ister ki bugünden sonra artık burada silahlar sussun, karşılıklı diyalog, karşılıklı dayanışma içerisinde bu sorunun çözülmesini istiyoruz. Artık insanlar ölmesin, acı, acılar yaşanmasın.
Ne vaya min eva sakine Kelekavi Hamili Yıldırım, İrfan Güler, hmm, Ali Sonoğlu, Zeki Yılmaz, İsmail Kino, Kutu, Absalam Apaydın, İdris Güzel. Yani sedî sed ez piştgiriyê didim vê pêvajoyê. Yani ev pêvajoya ya îro divê me piştgiriyê bidê û ez rast dibînim. Yani e, jiyan zindî ye. Yani e, mesela qirnê qirnê hejda, qirnê nozda, qirnê bîsta, qirnê bîst û yekê. Yani tevger her dem û tevgerkê dixwaze, polîtîkayê nuh dixwaze. Polîtîka li ser jiyanê ye, li ser demê ye, yani tên çawa jiyan tê guhertin, çawa aborî tê guhertin, li gor vê divê polîtîk jî polîtîka bê guhertin. Yani şert û merc çi dixwazin, divê me li gor wê tev bigere. Yani anha bi xwestekê qirnê hejda ya da bi çekê bi polîtîkayên qirnê hejda nozda merê bîst û yekê dikare bimeşîne. Yani yani divê mereve divê mereve bibîne. Yani duwazdeh Eylûlê tiştin dixwestin. Yani xebat dixwest, tekoşînik dixwest. Rê û rêbaz cuda bûn. Ama îro Rê rêbaz hatine guhertin, jiyan hatiye guhertin, dünya hatiye guhertin, çek hatine guhertin, insan hatine guhertin, fikr û raman hatine guhertin. Yani divê li gor wê merê tev bigere. Yani dünya di on iki Eylül'ê de hezar û neh sed û heştê de di sistem hebûn. Yani emperyalist me jê digot sistem mesela axistina xwe dûrê me digot kapitalist sistem, emperyalist sistem. Amerika di rêveberiya wê dikir, pêş pêşketina wê dikir, Sovyetler dikir. E, e anha ma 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 Sovyet ma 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 Alman ma ma hîn merê hîn merê vaya bişopîne ma yani merê merê yani merê nikare vana bişopîne. Ana em em qala îdî Çînê, Vietnamê و Sovyeta و Cumhuriyetê و و çike nerînê Lenin û Marx û û her wek vana merê nikare li gor wan êdî tev bigere. Yani du sed sal berê yani îdeolojiya du sed sal berê tu li gor wê herê te îro çawa bimeşîne? Yani heqîqeten ême ez Abdullah Öcalan çik dibînim. Yani pir zane û û dibînim û rêber ez dibînim. Ji ber çilo ez çi dibînim? Yani ev şirova îro ez şertê ku îro tenin xwendî û li gor vê biryar dayê divê Kurd vê veya bibînin û piştgiriyê bidin. Ême ez ez veya dibînim, ez dibêjim divê merê piştgiriyê bidin. Yani îro bersiv silah dayîne, silah dayîne û û demokrasiyê ji avakirina civaka demokratîkê û ez sedî sed ê tevlî veya dibim heye. Yani divê tu xwe adaptasyonê neke, tê xwe tê tune bike. Ja ji ber ji ber ji ber wê ev paradigma nû û paradigma nû zaten civaka demokratîk e. Yani ez sedî sed tevlî dibim û divê ji bo vê îde yani bê çek. Yani werê bi rêya demokrasiyê û demokratîzmê ev karê şoreşgerî bê meşandin. Mevlüde Acar, Hamzallah Korkut, Ali Aksoy, Abdülgafur Karaer, Hikmet Fidan, Mustafa Karasu, Ramazan Ödemiş, Şükrü Gülmüş, şu Suadi Ünal ve Elazığ grubu ya. Nabi Naib İram'ın Erşi Mardin grubu bu. Mehdi, Mehdi Gökçen, Cahide Şener, Süleyman Günyeli, Ramazan Ödemiş, Hmm, e, e,